Böcek besleme başladığından bugün altıncı günümüz. Ee, böceklerimiz uykuya geçen demiştik, uykuya gidiyor. Nedir? Yaprak yemeler azalır dedik bunların. Ee, kafaları şişer ve hareketsizdirler. Kafalarını yukarı kaldırır, hareketsiz bir şekilde kalır demiştik. İşte biz bu zamanlar azar azar seyrek seyrek, yani seyrek seyrek yaprak vermeye devam ettik. Ama bizim böceklerimiz uyandı artık. Ee, yaprak arama başlıyorlar ve hareketliler. Renkleri de griye döndü. Biz bunu iyi takip ettiğimizden dolayı şimdi biz bunları seyrelteceğiz ve ikinci yaşın başlangıcı gün olacak. Onun için şimdi şu yapraklarımızı, hazırladığım yaprakları buraya koyuyorum. Bakın böyle böyle patlatacağım aralarını şöyle yaprağın. Böyle bunların üzerine, üzerine koyacağım. Ki buna gelsin yaprakları, e, yayacağım bunları. Böyle patlattıklarımı şu şekilde. Bakın arkadaşlar. Buraya koyacağım. Seyrek dolduracağım her tarafını. Bu şekil koyacağım böyle. Bu şekil, yani bunu ters de koyabilirsiniz. Hiç sorun değil. O açıdan da söyleyeyim. Bak ben de onları da patlatmıştım. Bakın. Böyle ters de koyabiliriz. Bu yaprak aradıkları için hemen buna böcekler gelecek. Evet, şu şekil. Şurada yapraklarım daha var. Böyle gelişi güzel bakın. Şu şekil böyle katlanmış şekilde böyle gelişi güzel böceklerimizi atmayacağız bunları. Şunları şu şekil tam bir düzgün olacak şekilde böceklerin her tarafına kapatacağız. Bakın böyle değil. Patlatacağız bunları. Buna bakın şöyle şöyle patlamış olan şöyle koyacağız. Bundan patlaksa da ben hazırlamıştım. Ha, bu şekil. Bu işte uyku, uykudan kalkma devrelerinde e, biraz zaman alıyor. Bu zaman için yani böcekleri yemlememiz on beş dakika sürüyor ama bu biraz bir saatimizi alacak. Bunu ne kadar düzgün yaparsak sonraki evrelerinde çok işimize yarayacak. Bakın geldiler hemen.
Bu yaprakların üzerine çıkıp böceklerin gelmesi bir on dakikamız alacak. Bakın geldi, gördünüz mü? Hemen çıkıyor çünkü yaprak arıyorlardı. Bu yaprağı böyle de çöbürükle verebiliriz. Sonra ben bunu bu tarafa alacağım. Bunun altını temizlemiş oluyorum. Yani küle temizledikleri olay bu. Onu hiç unutmuyorum. Bir daha söylüyorum. Zira ilaç olmaması gerekiyor. Şu yaprakları gözünüzü seveyim. Yaprakları bir kobay böcekle deneyin. Sonra böceklere yemleyelim. Öldürmeyelim lütfen. yirmi beş otuz gün böceğe bakarsınız ama otuzuncu gün bir atladığınız zaman zehirli yapraksa hepsi ölür ve otuz günlük emeğiniz boşa gider. Biz bunları denedik. Şimdi gelecek bakın on gün sonra da ikinci yaşa gidecek bunlar inşallah. Yani onuncu gün, üç günde sonra altı, üç, altıncı gün bugün üç günde yiyecek. onuncu günde bir uyku daha gidecek.